Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Ateş. Bir eğitim videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda iLogic programlama arayüzünü tanıtacak ve mesaj kutusu oluşturma ile if-else kod yapısını uygulamalı olarak anlatacağım. İlk olarak Autodesk Inventor yazılımını çalıştıralım. Başlangıç ekranındaki hızlı model oluşturma komutlarını kullanmadan önce varsayılan taslak dosyalarının birimini ve standardını kontrol etmek için ekrandaki küçük ayar ikonuna tıklıyorum. Açılan pencere varsayılan dosya birimini ve standardını göstermektedir. Ülkemizde metrik sistem ve ağırlıklı olarak ISO ve DIN standartları kullanıldığı için buradaki ayarları milimetre ve ISO olarak değiştirelim. Ayar penceresine onay verdiğimizde bir pencere daha açılır ve program bize eski ayarları geçersiz kılmak isteyip istemediğimizi sorar. Overwrite butonuna tıklayarak eski birim ayarlarını geçersiz kılalım. Ayarları değiştirdikten sonra başlangıç ekranındaki hızlı model oluşturma komutlarını kullandığımızda oluşturduğumuz modeller metrik sistemde ve belirttiğimiz standartta açılacaktır. Şimdi yeni bir parça modeli oluşturalım. Parça tasarım ekranım açıldı fakat ekranda model ağacını gösteren pencerem gözükmemekte. Model ağacını açmak için görünüm sekmesine gidip kullanıcı arayüzü butonuna tıklıyorum ve açılan menüden Browser kutusunu işaretliyorum. İlk önce iki boyutlu bir çizim oluşturmamız gerekiyor. Bunun için şerit menüyü kullanarak yeni bir çizim dosyası başlatalım ve referans düzlem olarak XY düzlemini seçelim. Şimdi başlangıç noktasını referans alarak bir dikdörtgen çizelim ve ölçülendirme komutlarıyla hızlıca ölçülendirelim. Ekranda sadece ölçü değerleri gösterilmektedir. Ölçü gösterim türünü ekranın altında bulunan durum çubuğunu kullanarak değiştirebileceğiniz gibi araçlar sekmesinde bulunan belge ayarlarına giderek birimler menüsünden de değiştirebilirsiniz. Gösterim türünü eşitlik gösterimi olarak değiştirelim ve onay vererek ayar penceresinden çıkalım. Çizim ortamından çıkarak modelimize extrude komutu ile 10 mm kalınlık verelim. Parametreler penceresini açarak parametrelere hızlıca bir göz atalım. Bu alıştırmada parametrelerin isimlendirilmesi işlemini bu pencereyi kullanarak yapmayacağım. Parametre isimlendirmesini model dosyası üzerine görerek yapmak hata yapma riskinizi azaltır. Model ağacına giderek Extrusion unsurunun altındaki çizim dosyasını görünür hale getirelim.
Model üzerinde D1 parametresine çift tıklayarak parametre ismini değiştirelim. Bu işlemi sayısal değerin önüne yeni parametre ismini ve eşittir sembolünü ekleyerek yapabiliriz. Parametre değerini değiştirmek için ölçü üzerine çift tıkladığımızda açılan ve yeni değeri girmemizi sağlayan girdi alanında programın varsayılan ayarlarına göre sadece parametrenin değeri gösterilir. Parametrenin ismini değiştirmek istediğimizde mevcut değerin önüne el ile eklememiz gerekir. Dosya ayarları penceresinin birimler sekmesine giderek bu gösterimi değiştirebiliriz. Ayar penceresinin en alt kısmında bulunan seçeneklerden girdi kutusundaki parametre gösterimini eşitlik olacak şekilde değiştirelim. D0 parametresini isimlendirmek için ölçü değerinin üzerine çift tıklıyorum. Açılan girdi kutusunda bu sefer hem parametrenin ismi hem de değeri eşitlik olarak yazmaktadır. D0 parametresinin ismini genişlik olarak değiştirelim. Ekranda gösterilen ölçülerin yazı boyutlarını okunabilirliği artırmak için büyüteceğim. Bunun için program ayarlarına gidip genel ayarlar sekmesini açalım. Annotation Scale parametresinin değerini 2 olarak değiştirelim ve onay vererek ayarlar penceresinden çıkalım. Ekranda gösterilen ölçü yazıları okunabilir bir boyuta ulaştı. Parametreler listesinde 4 adet parametre olmasına rağmen ekranda çizime ait 2 adet parametre görüntülenmektedir. Diğer iki parametre ise Extrusion unsuruna aittir. Bu unsura ait parametreleri görünür hale getirmek için unsurun üzerine sağ tıklayıp açılan menüden Show Dimensions komutuna tıklayın. Görünür hale gelen ölçülerden D2 parametresini yeniden isimlendirelim. Parametreye kalınlık ismini veriyorum. D3 parametresini bu alıştırmada kullanmayacağım için isimlendirmeme gerek yok. Şimdi parçanın hangi özelliklere sahip olması gerektiğini belirleyeceğiz. İstediğimiz özellikleri maddelerden oluşan bir liste haline getirelim. İlk olarak parçanın genişlik ölçüsü ile kalınlık ölçüsü arasında bir ilişki tanımlayalım. A maddesinde eğer parçanın genişliği 300 mm'den fazla olursa parçanın kalınlığına verebileceğimiz en küçük değer 20 mm olsun. Genişlik değeri 300 mm'nin üzerine çıktığı zaman eğer kalınlık değeri 20 mm'den küçük ise 20 mm değerine otomatik gelsin ve kullanıcıya bu işlemin yapıldığını belirten bir mesaj kutusu gösterilsin. Uzunluk parametresi değerlerinden herhangi birisine 0 veya daha küçük bir değer verdiğimizde parça dosyası hata vereceği için uzunluk parametrelerine bir alt limit belirleyelim. Bunun için kalınlık, yükseklik ve genişlik parametrelerinden hiçbirisi 3 mm'den küçük değerler alamasın. Eğer kullanıcı daha küçük bir değer girerse program bu değeri otomatik olarak 3 mm'ye getirsin ve kullanıcıya bu durumu bildiren bir uyarı mesajı gösterilsin. Bir de son olarak kullanıcı kalınlık, yükseklik ve genişlik parametrelerini bir form aracılığı ile kontrol edebilsin. Şimdilik bu kadar özellik yeterli. İleriki bölümlerde daha kapsamlı örnekler yapacağız.
Parçada olmasını istediğimiz tüm bu özellikleri iLogic kuralları vasıtasıyla modele ekleyelim ve bir yandan da iLogic arayüzü ve programlama dilini öğrenelim. Kural temelli tasarımlar yapılmasına imkan veren iLogic modülü, Autodesk Inventor LT haricindeki Autodesk Inventor ürünlerinde standart olarak gelen bir özelliktir. iLogic kullanıcı arayüzüne ulaşmak için Autodesk Inventor içerisinde parça, montaj ve teknik resim dosyalarından en az birisinin açık olması gerekmektedir. iLogic ile ilgili araçlar şerit menü üzerindeki Manage sekmesinde bulunan iLogic panelinde yer alır. Panel üzerinde bulunan Add Rule butonuna tıklayarak tasarımlara iLogic kuralları eklenir. Add Form butonuna tıklanarak tasarımdaki parametreleri kontrol edebileceğiniz diyalog pencereleri oluşturulabilir. Event Triggers butonuna tıklanarak iLogic kurallarının belirli işlemler sonrasında otomatik olarak çalışmaları sağlanabilir. iLogic Browser butonu ise tasarımdaki kuralların ve form pencerelerinin yönetilebileceği bir pencerenin açılmasını sağlar. iLogic Browser penceresini açmak için şerit menü üzerindeki iLogic Browser butonuna tıklayın. iLogic Browser üzerinde 4 adet sekme bulunmaktadır. Rules sekmesini kullanarak model dosyalarına kurallar ekleyebilir, kuralları silebilir, çalıştırabilir, aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Kural dosyaları sadece kuralın eklendiği model dosyası aktifken bu sekmede görüntülenir. Form sekmesini kullanarak model dosyanıza form pencereleri ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz form penceresi sadece formu eklediğiniz model dosyası aktif iken görüntülenir. Global Form sekmesini kullanarak oluşturduğunuz formlar aynı proje dosyasına ait tüm modellerin içinde görüntülenir. Global Form sekmesinde oluşturduğunuz formun kontrol ettiği parametre ile aynı isimde bir parametre aktif dosyada bulunmuyorsa, form penceresinin o parametre ile ilgili kısmı pasif olarak görüntülenir. External Rules sekmesi, bilgisayarınızdaki herhangi bir klasörde bulunan iLogic VB, VB ve TXT uzantılı formatlarda kaydedilmiş kural dosyalarını modelinize ekleyebileceğiniz bölümdür. Buradaki kurallar parçadan bağımsızdır. Aynı proje içerisindeki uyumlu tüm modeller üzerinde çalışabilirler. Model dosyasına kural eklemek için iLogic Browser üzerindeki Rules sekmesi altında yer alan boşluğa sağ tıklayın ve açılan menüden Add Rule komutunu çalıştırın. Bu komutu çalıştırdığınızda kural ismini girebileceğiniz bir diyalog penceresi açılır. Oluşturduğunuz kuralların farklı dillerdeki işletim sistemlerinde de düzgün çalışmasını sağlamak için kural ismi belirlerken boşluk bırakmamaya ve Türkçe karakterleri kullanmamaya özen göstermelisiniz. Kural ismi olarak Kural 1 yazabilirsiniz. iLogic kuralının ismini belirledikten sonra diyalog penceresine onay verdiğimizde iLogic kodlarını yazabileceğimiz bir editör açılır. Kural editörü genel olarak 3 bölümden oluşmuştur. Bu bölümlerin işlevini kısaca tanıyalım.
Bu bölme kod parçacıkları bölümüdür. Bu bölmede tasarımınıza eklemek istediğiniz özelliklerin iLogic programlama kodları yer alır. Farklı kategoriler altına toplanmış yüzlerce kod parçacığı içerisinden kullanmak istediklerinize çift tıklayarak yazdığınız programı ekleyebilirsiniz. Burası ise model bilgilerine ulaşabileceğiniz bölümdür. Bu bölme 4 ana başlıktan oluşur. Bu bölümde model dosyalarının unsurlarına ve parametrelerine doğrudan ulaşabilir ve iLogic kod editörünüzün ayarlarını yapabilirsiniz. Burada yer alan her bölüm uygulamalar içerisinde incelenecektir. Bu bölüm ise iLogic kodlarının yazıldığı bölümdür. Bu bölüme yazdığınız kurallar iLogic'e özel bir renklendirme ile renklendirilir ve kod takibi oldukça kolaylaşır. Parça dosyasına eklemek istediğimiz özelliklerden ilkini kodlayalım. İlk maddemiz, eğer parçanın genişliği 300 mm'den fazla olursa parçanın kalınlığına verebileceğimiz en küçük değer 20 mm olsun ifadesiydi. Bu ifade içerisinde iki koşul söz konusudur. Programlama dilinde koşullu ifadeleri belirtmek için if then end if yapısını kullanırız. iLogic içerisindeki if then end if yapısının kod yapısı ve diyagramı şekildeki gibidir. Bu yapıda koşul olarak tanımlanan alana yazdığımız ifade yanlış ise işlem olarak tanımlanan alana yazdığımız kurallar çalıştırılmadan devam edilir. Eğer koşul ifadesi doğru ise işlem olarak tanımladığımız alandaki kurallar çalıştırılır ve ondan sonra programa devam edilir. Parçaya kodlamak istediğimiz ilk özelliği diyagram olarak çizdiğimizde şekildeki gibi görünür. Şekildeki diyagramda birinci koşul ifadesinin içerisinde yer alan işlemin içinde başka bir koşul ifadesi bulunmaktadır. iLogic ile programlama yaparken iç içe geçmiş birçok koşul deyimi kullanabilirsiniz. Bu ifadede iki adet koşul bulunmaktadır. Birinci koşul olan genişlik değerinin 300 mm'den büyük olması koşulu doğru ise bu sefer program kullanıcının girdiği kalınlık değerini kontrol edecek ve bu değerin 20 mm'den küçük olmamasını sağlayacaktır. Kalınlık değeri 20 mm'den küçük ise program bu değeri 20 mm olarak değiştirecektir. Diyagramda gösterilen algoritmayı kodlayalım. Kod penceresindeki kırmızı ile gösterilen yazılar işlem deyimlerini, mavi ile gösterilenler parametre isimlerini, siyah ve kalın olarak gösterilenler ise sayılar ve matematiksel işlemleri temsil etmektedir. Yazdığımız kod içerisindeki boş satırların programın düzgün çalışması açısından bir önemi yoktur. Fakat kod yapısını düzenleyerek insanlar için kod okunabilirliğini artırabiliriz. Yazdığımız kod içerisinde kullandığımız ve iLogic ile kullanabileceğimiz matematiksel ve mantıksal operatörlerin açıklamalı bir listesi şekildeki gibidir.
Parçaya eklemek istediğimiz bir diğer özellik ise genişlik değeri 300 mm'nin üzerine çıkarıldığı zaman kalınlık değeri eğer 20 mm'den küçük ise 20 mm değerini otomatik olarak gelsin ve kullanıcıya bu işlemin yapıldığını belirten bir mesaj kutusu gösterilsin ifadesiyle belirtilmişti. A maddesine verdiğimiz çözüm B maddesi içerisinde istenen çoğu özelliği sağlamaktadır. Fakat kullanıcıya bilgi veren mesaj kutusunu oluşturamamaktadır. B maddesinde istenen özellikleri karşılamak için A maddesi için yazdığımız kodu düzenleyerek uyarı mesajının görüntülenmesini sağlayalım. Parametrik modellerde programın gerekli durumlarda kullanıcıyı uyarması veya bilgilendirmesi için mesaj kutularını kullanırız. iLogic içerisinde birçok farklı mesaj kutusu oluşturma seçeneği yer alır. Bu seçeneklerin içerisinden en sadesi ise sadece bir bilgiyi göstermeye yarayan Message Box Show seçeneğidir. Message Box Show kodunun yazılışı ve oluşturduğu pencere türü şekildeki gibidir. B maddesinde istenen mesaj kutusunun içeriği kalınlık değeri 20 mm olarak atandı olsun. Mesaj kutusunun başlığı ise ölçü düzeltmesi olsun. Bu mesaj kutusu sadece genişlik parametresinin 300 mm'nin üzerinde olduğu durumlarda ve kalınlık parametresi 20 mm'den küçük iken görüntülenecektir. Mesaj kutusu görüntülenmeden önce kalınlık parametresi 20 mm olarak atanacaktır. Mesaj kutusunu kod parçacıkları bölümünden yararlanarak oluşturalım ve mesaj kutusu içeriği ile mesaj başlığını düzenleyelim. iLogic kuralını test etmek için editörün altındaki OK butonuna tıklayarak kod düzenleme penceresinden çıkalım ve parametreler penceresini açalım. Parametreler penceresine Driving Rule isimli yeni bir sütun eklendiğini görmektesiniz. iLogic içerisinde yazdığımız kural, doğru koşullarda kalınlık isimli parametreyi değiştirdiği için kural dosyamızın ismi kalınlık isimli parametrenin bulunduğu satırda yer alır. Genişlik parametresinin değerini 310 mm olarak değiştirelim ve onay vermek için klavyeden Enter tuşuna basalım. Ekranda bizim kodladığımız mesaj kutusu açılır ve kalınlık parametresine 20 mm değeri atanır. Tamam butonuna tıklayarak mesaj kutusunu kapatın ve en son yazdığımız kuralı düzenlemek için iLogic Browser üzerinde yer alan Kural 1 isimli kurala çift tıklayarak iLogic editörünü açın. C maddesinde kalınlık, yükseklik ve genişlik parametrelerinden hiçbirisi 3 mm'den küçük değerler alamasın. Eğer kullanıcı daha küçük bir değer girerse program bu değeri otomatik olarak 3 mm'ye getirsin ve kullanıcıya bu durumu bildiren bir uyarı mesajı gösterilsin ifadesi yer almaktadır. Burada her bir parametre için bir koşul tanımlanacaktır. iLogic editörü içerisinde kod alanına koşul ifadelerini otomatik olarak ekleyebileceğimiz şablon dosyaları bulunur. Fare imlecini boş bir satıra alın ve koşul ifadeleri içerisinden if, then, end if seçeneğine tıklayın. Tıklama işleminden sonra fare imlecinin bulunduğu konuma kod satırları yazılır.
My Expression yazan kısım değiştirilerek koşul ifadesi yazılacaktır. Koşul ifadesinde kullanacağımız parametre isimlerini iLogic editörü üzerindeki bu bölmede yer alan model sekmesinin altından seçebiliriz. Kod ekleme işlemine devam etmeden önce iLogic editörü ile model bilgilerine nasıl ulaşabileceğimize bakalım. iLogic editörünü kullanarak model parametrelerine, unsur ağacı ve parça bilgilerine hızlıca ulaşabilirsiniz. iLogic editörünün model bilgilerine ulaşmak için kullanacağımız bölümü iki kısımdan oluşmaktadır. Soldaki kısımda parça, montaj veya teknik resim içerisinde yer alan ürün ağacı yer alır. Bu ürün ağacı üzerinden seçtiğiniz unsur, teknik resim veya özelliğin parametreleri editörün sağ tarafındaki kısımda gösterilir. Sağdaki kısımda parametreler ve isimler olmak üzere iki sekme yer alır. Parametreler sekmesinde seçtiğiniz unsurun içerdiği parametreler ve bu parametrelerin değerleri bulunur. İsimler sekmesinde ise seçtiğiniz unsurların isimleri listelenir. Parça içerisindeki tüm model parametrelerini listelemek için model başlığı altındaki sol kısımda yer alan model parametreleri özelliğine tıklayın. Bir unsurun ismini kurala eklemek için sağ taraftaki isimler sekmesi altındaki listeden eklemek istediğiniz isme çift tıklayın. Unsur ismi burada listelenmemiş ise sol taraftaki kısımdan isminin listelenmesini istediğiniz elemanı seçin. Seçtiğiniz isim listeye eklenir. Seçenekler sekmesinde ise kural davranışlarını ayarlayabileceğimiz bölüm ile kural editörünün yazı boyutlarını değiştirebileceğimiz araçlar yer alır. iLogic kuralları ilk oluşturulduklarında varsayılan olarak otomatik çalışmaya ayarlıdırlar. Suppressed seçeneğini işaretlediğimizde iLogic kuralı otomatik olarak çalışmaz. Kuralı el ile çalıştırmamız gerekir. Silent Operation seçeneği seçili olduğunda kural çalışıyorken mümkün mertebe Inventor'ın diyalog pencereleri gösterilmez. Fire Dependent Rules Immediately seçeneği seçili olduğunda bu kural bir parametrenin değerini değiştirdiğinde o parametreye bağımlı kurallar da çalıştırılır. Don't Run Automatically seçeneğinin seçili olması parametreler değiştiğinde bu kuralın otomatik olarak çalışmasını önler. Bu kuralı el ile, olay tetikleyicileri ile veya bir başka kuralın içerisinde yazdığımız iLogic VB Run Rule kod satırı ile çalıştırabilirsiniz. Straight VB Code seçeneğini ise kod editöründe iLogic kodu yerine Visual Basic kodu kullanmak istiyorsak seçeriz. Kod editöründeki yazı tipi boyutunu büyütmek için buradaki Select Font butonuna tıklayalım ve font boyutu olarak 14 değerini seçelim. Search and Replace sekmesini kullanarak kod penceresine değer aratabilir ve değiştirebilirsiniz. Wizard sekmesinde hızlıca mesaj kutusu oluşturabileceğiniz veya parametre limiti belirleyebileceğiniz pratik araçlar yer alır. Şimdi kod ekranına geri dönelim ve parametre limitlerini belirleyelim. İlk olarak yükseklik parametresinin alt limitini belirleyelim. Eğer yükseklik küçüktür 3 mm ise yükseklik eşittir 3 mm olsun. Şimdi de mesaj kutusunu ekleyelim. Mesaj alanına yükseklik değeri en az 3 mm olabilir yazalım. Başlık alanına ise uyarı yazalım.
Aynı işlemleri genişlik ve kalınlık parametreleri için tekrar edelim. Aynı kodları tekrar tekrar yazmak yerine kopyala yapıştır yapıp sonra gerekli alanlarını değiştirebiliriz. Kod yazma işlemini tamamladıktan sonra OK butonuna basarak iLogic editörünü kapatalım. Yazdığımız kuralı test etmek için parametreler penceresini açalım ve genişlik parametresine 0 değerini verelim. Mesaj kutusu gösterildi ve değer 3 mm'ye eşitlendi. Şimdi yükseklik parametresine de 0 değerini verelim ve test edelim. Aynı şekilde uyarı mesajı kutusu gösterildi ve parametre değeri düzeltildi. Yükseklik parametresine 12, genişlik parametresine de 14 değerini verelim ve parametreler ekranını kapatalım. Sıra geldi iLogic ile hazırladığımız modelimizin sahip olmasını istediğimiz son özelliğine. D maddesinde kullanıcı, kalınlık, yükseklik ve genişlik parametrelerini bir form aracılığı ile kontrol edebilsin ibaresi yer almaktaydı. Bu işlemi gerçekleştirmek için form oluşturma araçlarını kullanacağız. Ama ondan önce Autodesk Inventor içerisindeki form penceresi ekleme komutlarını inceleyelim. Form penceresini oluşturmak için iLogic Browser penceresinde yer alan Forms sekmesine tıklayın. Sekme altındaki boşluğa fare imlecini getirip sağ tıklayın ve açılan menüden Add Form komutunu çalıştırarak form editörüne ulaşın. Şimdi form editörünün yapısından kısaca bahsetmek istiyorum. Form editörü 6 temel bölümden oluşmaktadır. Bu nesneye parametre filtresi denir. Bu araç kullanılarak parametre listesinde sadece anahtar parametreler, yeniden isimlendirilmiş parametreler veya bütün parametreler listelenilecek şekilde filtreleme yapılabilir. Bu bölüm parametrelerin, kuralların ve iProperties özelliklerinin listelendiği bölümdür. Filtreleme butonu bu bölümdeki parametreler sekmesi altında yer alan listedeki parametreleri filtreler. Burası, form pencerelerinde kullanacağımız temel araçların bulunduğu araç kutusu bölümüdür. Buradaki araçları kullanarak form penceresine grup, sekme grubu, satır, resim, resim klasörü, boş alan, etiket ve ayraç ekleyebilirsiniz. Form penceresine eklenmek istenilen nesneler sürükle bırak yöntemiyle buradaki alanın içerisine taşınır. Bu bölümde form penceresi içerisinde yer alan tüm nesneler nesne ağacı formunda gösterilir. Formun nesne ağacı üzerinde yapılan düzenlemeler eş zamanlı olarak ön izleme penceresinde görüntülenir. Bu bölüm içerisindeki seçilen bir nesnenin öz niteliklerini değiştirmek için aşağıdaki bölmede yer alan tablolar kullanılır. Burada yukarıdaki bölmede seçilen nesnenin özellikleri listelenir. Burada listelenen değerler değiştirilerek seçilen nesnenin form penceresi üzerindeki görünümü ve diğer özellikleri düzenlenir. Burası diğer bölümlerdeki seçilen nesnelerin açıklamalarını içeren bölümdür. Burası ise ön izleme penceresidir ve form penceresi üzerinde yaptığımız değişiklikleri buradan takip ederiz.
Şimdi çalışmamıza geri dönelim. Önce form editörü üzerindeki parametre filtreleri aracına giderek tüm parametrelerin listelenmesini sağlayın. Tüm parametrelerin listelenmesi için All seçeneğini seçin. Buradaki parametreler sekmesinde yer alan parametre listesindeki genişlik, yükseklik ve kalınlık parametrelerini buradaki bölmeye sürükleyip bırakın. Form penceresi ön izlemesinde eklediğiniz parametreler listeleneceklerdir. Eğer parametre ön izleme ekranı sizin bilgisayarınızda gözükmüyorsa, buradaki Preview butonuna tıklayarak görünür hale getirebilirsiniz. Form penceresi üzerinde görüntülenen parametre isimlerini ve form penceresinin ismini değiştirelim. Form penceresinin ismini değiştirmek için nesne ağacından form penceresinin ismine tıklayın. Böylece form penceresinin değiştirilebilir özellikleri aşağıdaki bölmede görüntülenecektir. Form penceresinin adını pencere adı olarak değiştirelim. Parametre isimlerini nesne ağacında üzerine çift tıklayarak da değiştirebilirsiniz. Form penceresinde gösterilecek parametre isimlerini Türkçe karakter ve boşluk kullanarak yeniden isimlendirelim. Parça dosyasını kontrol eden form penceresinin son hali ön izleme penceresindeki gibi görünecektir. Form oluşturma penceresindeki OK butonuna basarak oluşturduğumuz formu kaydedelim. Yeni oluşturduğumuz form, iLogic Browser penceresindeki form sekmesinde görüntülenir. Oluşturduğumuz form penceresini açalım ve birkaç parametre değiştirerek test edelim. Bir eğitim videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videosunda parametrik montaj tasarımının temellerini anlatacağım. O zamana kadar sağlıcakla kalın.